Girmeyelim. Haber, haber kısmını çok geçelim abi. Çok hızlı geçelim. Hiç girmeyelim.
Günaydın.
Nasılsınız Mako?
Ay, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyisin. İyiyiz biz de.
Ay, YouTube tarafında açık değil mi? Tamam, süper. O zaman hemen başlayalım. Biraz geç kaldık.
Hemen hızlıca, evet, e, hemen hızlıca birkaç haberi, önemli gördüğünüz birkaç haberi şey yapalım, konuşalım.
Evet. Aa,
Mesela Enka'nın haberi gerçi gün içerisinde gelmişti ama önemli bir haber. bir milyar euroluk yeni bir e, sözleşme imzalamış.
hı hı,
Doğalgaz sözleşmesi e, tesisi. E, Alarko Gayri yüzde yüz yirmi beş bedelsiz sermaye artırımı yapıyormuş. Alfas e, on sekiz milyon dolarlık bir sipariş almış. Bu güzel bir haber.
evet.
E, yeni şirket, borsanın yeni şirketlerinden bir tanesi C V K Madencilik. Bu da yine sarı alandaki maden e, projesiyle ilgili e, bir danışmanlık şirketiyle anlaşma imzalamış. Yine C V K Madencilik yüz milyon T L'lik bir alım anlaşması açtı, imzaladığını söylüyor.
Hı hı. Ve Dinamikası da aa, yüzde elli oranında bedelsiz sermaye artırım ka- karar alın, aa, almış.
Tamam.
Aa, hemen hisselere geçelim o zaman.
Evet. Bizim bakalım.
Enerjisa var.
Ee, dün Enerjisa elli günlük ortalamasından destek buldu.
Evet, aynen. Bu bizim çizdiğimiz grafik herhangi bir şekilde bir oynama yapmadan burada zaten kendi bizim ne demek istediğimizi anlatıyor grafikte.
Güzel bir tepki verdi.
elli günlük hareketli ortalamasında değmiş. Bir gün önce de zaten oradan kapatmış ve altına sarkmadığına şahit olmuş bizim arkadaşlarımız. Bunun arkasından da dün bir tepki üretebildiğine şahit olduk. Güzel bir kapanış. Kısa vadeli ortalamasının da üzerinde kapanış yapmış. Dolayısıyla hani şu kırdığı düşen trendin, trende bile değmeden dengelendiğini ve işte yani izlemek gerektiğini düşündürüyor bu hissenin grafiği.
Tamam.
Burada da mesela zarar kes olarak yirmi sekiz nokta onu demişiz. yirmi sekiz nokta on elli günlük hareketli ortalamanın biraz altına denk geliyor. Ee, Gördüğümüz gibi şuradaki destek seviyesine dikkat çekilmiş. E, otuz buçuk ve otuz iki nokta kırk da hedefleri var Enerjisa'nın potansiyel yükselişi sırasında.
Hı hı.
Diğer tavsiyemiz bizim Aksigorta. Aksigorta e, yine benzer bir görüntü var.
Bu da benziyor. Aha.
Yine önceden çizdiğimiz grafik e, bize yardımcı oluyor. E, burada da yine elli günlük hareket ortalamanın tam üzerinde bir kapanış yapmış. Kısa vadeli ortalamasının altında. Bu Enerjisa'ya göre biraz daha zayıf. Onu nereden çıkartıyoruz? Çünkü bu elli günlük hareket ortalaması orada altındaydı. Burada üstünde.
Hı hı.
Dolayısıyla ona göre bir miktar daha, bir tık daha e, şeyde bir tık daha zayıf diyebileceğimiz bir şey, bir grafik.
Oh, ekran.
Ama onda da benzer şeyleri söyleyebiliriz. E, zarar kes seviyesi iki doksan, e, yukarıda da fiyat hedefleri olarak üç on dört ve üç otuz iki seviyeleri hedefli pozisyon açılabilir diye e, izlenebilir.
Hı hı.
E, diğer e, hisse tavsiyemiz Akçansa.
Aktif.
Akçansa'da dün yine benim de dikkatimi çekmişti o grafiklerden. Evet, burada e, yani yataydan çıkmaya çalışan bir görüntü var. E, ya güçlenen bir görüntü var. Mesela endeksin son zamanlardaki zayıflayan e, görüntüsünden farklı olarak e, güçlenmeye çalışan kısa vadeli bir şöyle bir yükseliş trendimiz var.
Hı hı.
E, onun haricinde e, şöyle bir yatay direncine kadar acaba hareketin devamı gelir mi diye bir izlemek lazım. E, güzel bir e, formasyon yakalamış e, arkadaşlar. E, görüntü bu. E, elli sekiz buçuk zarar kes seviyesi e, olarak, evet, yani elli sekiz nokta ikiyi çizmişim ben de aşağı yukarı bugünkü şeylerde.
Sizin çizdiğiniz yer zaten, evet. Hı hı.
Buranın altına gelmeyecek olursa altmış dört ve altmış yedi buçuk hedefli e, yükseliş hareketleri denenebilir gibi gözüküyor. Burası da Akçansa'da hani piyasadaki son zamanlardaki zayıf görüntüye ters bir e, görüntü oluşturduğunu söyleyelim. E, dikkat çekici bir e, güçlenme var hisse senedinde. E, yani çimentoların arasında e, Çimsa ve Akçansa ile beraber Oyak Çimento da birlikte takip ettiğim şirketlerden bir tanesi. Ama çok sektör olarak çok favori gördüğümüz bir dönem mi? Değil. Ama potansiyel içeriyor orta uzun vadede çimento sektörü. Özellikle de bu kentsel dönüşüm faaliyetlerinden en büyük payı İstanbul bölgesinde ya da Marmara bölgesinde yapılacak olan bir kentsel dönüşüm faaliyetinden e, oldukça büyük oranda şey yapacak, e, pay alacak. Şimdi istersen takipçilerden gelenleri cevaplayalım. Sen notları aldın mı takipçilerden gelenleri?
Aa, ben telefon almayı unuttum. Sizin telefonunuza bakabilir miyim?
Bu, tabii buyurun.
Aa, öncelikle YouTube'dan Cansa ve Tüpraş gelmiş.
Evet, Tüpraş'a bakalım.
Teşekkürler Metin Bey. Ah, süper. Sağ ol. Ama buradan bakabilirim. Sesimiz çok az geliyormuş. Öyle mi?
Mikrofon şu mu acaba? Buradan mı alıyor?
Mikrofon şu aslında.
O mu? Onu biraz yaklaştırmak, yaklaştırırsak belki şey mi olur?
Evet. Ama kablo biraz kısa ya.
Tamam, o zaman biz böyle mikrofona doğru, doğru yaklaşalım.
Evet, öyle yapalım.
Şimdi e, Tüpraş zayıf bir kapanış yapmış. E, zaten hani e, endeks, endeksti de aşağı doğru çeken şirketlerden bir tanesiydi puan olarak. E, burada bir zayıflık işareti var. yetmiş iki nokta dört e, destek seviyesi. E, orta vadede düzeltmemizi yapıyoruz ve özellikle de şu dünkü hareketle birlikte kısa vadeli ortalama, orta vadeli ortalamayı kesmiş, aşağı doğru kesmiş özellikle.
Hı hı.
Bu da tabii negatif bir işaret. Yani mesela şurada e, yaklaşmışlar ama olmamış. Ama dünkü işlemden sonra, dünkü hareketten sonra bunun aşağı doğru kestiğini gördük. Net bir şekilde bir zayıflama işareti. Piyasa e, bu e, ürün marjlarının devam edemeyeceğini hesap ediyor diye tahmin ediyorum. Yoksa ilk çeyrek rakamları şey gelecek. E, ilk çeyrek rakamları, bunda bir arıza mı var?
Aa, yok yok yok, ben şimdi aa, yorumları açtım Twitter'da.
Tamam, kapanmış olmasın da.
Yok yok.
E, ilk çeyrek bilançosunu ben parlak geleceğini bekliyorum ama e, piyasanın be, e, korkusu şu, e, bu ilk e, çeyrekteki marjlarını ikinci çeyrekte veya bundan sonraki çeyreklerde sürdüremeyebilir mi diye hesap edemiyor.
Hı hı.
Ondan dolayı da bu teknik görüntüdeki zayıflık var. E, genel olarak hani taban yapmaya çalışan bir görüntü var diyebiliriz şey için, yani Tüpraş için.
Hı hı.
Diğeri neydi? Cansa mıydı?
Cansa'ydı.
<clears throat> Evet, Jansa'da da daha önceden çizdiğimiz bir grafik karşımıza çıktı. Çizgi daha doğrusu, trend çizgisi. Burası kırılamamış yine. Yine aşağıda devam ediyor.
Evet.
Ee, artık bundan sonra yani nerede taban yapacak? Hani yukarıda yüz altı seviyesi var. yüz altı seviyesinin üstünü atmadığı sürece e, buradaki zayıflıkla ilgili hani ancak nerede taban yapar, nerede bir e, düşüşünü bitirdiğine dair bir işaret verir diye orada izleyeceğiz. Şurada e, bu yüz dokuz seviyesini test ederken bu düşen trendini kırmak için hacimli de bir hareket yapmış ama devamını getirememiş.
Hı hı.
Sadece hani tabiri caizse burada gir çık olmuş. Hani bir gün belki haber etkisidir, kapa düşen bir haber etkisidir. Ee, böyle bir, bir günlük hızlı bir işlemlerle yukarı doğru kırmayı denemiş. Arkasından da yine aynı yüksek işlem hacmiyle beraber geri çekilmiş. Şu anda da onun sıkıntısını yaşıyor. Kısa vadede de sıkıntı, orta vadede halen daha düzeltme trendinde devam ediyor Jansa.
Tamam.
Tamam, başka?
Aa, Instagram'da Ford Otosan sormuşlar.
Ford Otosan otomotiv sektöründeki bilançoların çoğunluğunun iyi gelmesini bekliyorum. Ford Otosan da yine iyimser beklentisi olan şirketlerden bir tanesi.
Hı hı.
Onun sebebi de otomotiv sektörüyle ilgili gerek iç piyasa gerek ihracat tarafındaki açıklanan verilerin tamamı pozitif yönde geliyor. Hem ihracat tarafında büyüme var hem de iç pazar tarafında zaten hani neredeyse yok satıyorlar. E, arabalar yani gümrükleniyorsa şayet gümrükten çekilmeden önce satılmış oluyor. Üretim bandından çıkmadan önce satılmış oluyor. E, dolayısıyla e, burada da yükselişin devamını görüyoruz. Belki şöyle kısa vadede konuşacak olursak hareketli ortalamasının altında bir kapanış yapmış. Orası da altı yüz T L.
Evet.
E, yani bu şeyse bile, e, bu satış dalgasını getirecekse bile bence beş yüz yetmişlere doğru bir geri çekilme olacak olursa şayet burası bir alım fırsatı olarak düşünülebilir. Yani onun dışında tüm vadelerde yükseliş devam ediyor. Kısa vadede sadece yataylaşmış, belli bir seviyeye gelince de satıcılar burada tuşa basıp satıyorlar.
Hı hı. Tamam.
Başka?
Aa, Twitter'a bakalım. Burada Şok Market istemiş.
Evet, Şok Market yine ilk çeyreğin e, başarılı sonuçlarının alacağı e, sektörlerden bir temsilci.
Evet.
Burada da yükselişin devam ettiğine şahit oluyoruz. E, tamamen hani ben bence birinci çeyrek bilanço beklentilerinin pozitif olmasından kaynaklanıyor. E, tüm sektörün olduğu gibi. Çünkü sektör hani enflasyon maliyetlerinin artışlarını fiyatlarına yansıtma kabiliyetine sahip. E, yani şey talep elastikiyetinin e, düşük olduğu bir e, sektörde iş yapıyor. E, bu da hani zamlarının yapmasına e, kolaylık sağlıyor.
E, şöyle bir yatay direncimiz olduğundan bahsedebiliriz orta vadede.
Hı hı.
Orası da otuz bir doksan sekize denk geliyor. otuz bir doksan sekizin üzerinde yeni bir orta vadeli yükseliş trendi başlatmış sayılabilir. Öyle bir potansiyeli de var. E, dolayısıyla oraya baksınlar. Geri çekilmelerde de e, burası yirmi dokuz nokta otuz diyelim. Orasının aşağı doğru kırıldığında da mutlaka zarar kes e, stratejisi uygulasınlar. Şok marketlerde şimdilik talep güçlü.
YouTube'dan Aksa ve Enka sordular.
Evet, Aksa. Şimdi Aksa'nın grafiği, şimdi Aksa'nın grafiğinde sert düşüşler olmuş. Bu kısa vadeli hareketlerin de sertleşmeye başladığına şahit oluyoruz. Yani burada net bir şekilde hani bu şu yükseliş e, doksanlarda bittikten sonra düzeltme bandından kurtulmuş değil. Tabiri caizse yatay bir bantta dalgalanıyor. Bu bandın e, diyelim ki altmış yedi T L'de alt bandı var. Üst bandı da e, yani şöyle baktığımız zaman seksen bir T L'ye denk geliyor. Bu ikisinin arasında gidip gelmesi beklenebilir ama dünkü hareket çok sert.
Hı hı.
Günün neredeyse en düşüğünde kapanış yapmış. Ee, onun dışında hani şirketin faaliyet açısından be-, beğeniyoruz ama elinde olmayan bir takım faktörler var. O da fiyatlarda. Yani ürün fiyatlarında çok büyük oynamalar olabiliyor. Belki kar marjlarında bir düşüş olabilir Aksa ile ilgili veya işte geçen senenin, e, ilk çeyreğini veya e, geçen senenin son çeyreğinin üzerinde bir performans açıklayamayabilir. E, gördüğüm kadarıyla teknik piyasanın buraya çok fazla talep gelmediğini gösteriyor. Şimdilik, e, talebin zayıf olduğunu söyleyelim. E, aşağıda da altmış dokuz T L'de ilk bu iki yüz günlük hareket ortalamasının geçmesinden dolayı oranın önemli bir destek olacağını, hani ilk denemede oranın en azından eğer satış gelecek olursa oranın kırılmayacağını düşündürüyor.
Tamam. Ee, Instagram'dan birkaç kişi Sasa ve Kontrolmatik sordular.
Bir de Enka sorulmuştu sanırım, onu yapalım.
Ha evet evet onu unutmayalım.
Şimdi Enka'nın aldığı taahhüt işleri oldukça başarılı bir şekilde hem devam ediyor, hem sürdürülüyor, hem yenilerini alma kabiliyeti var. Şirket yani o açılardan bir sıkıntı yaşayan bir görüntüsü yok.
Hı hı.
Ee, belki belki hani bu Rusya'daki pozisyonu emlak işlerinden kaynaklı e, bir sıkıntıyla karşılaşma karşılaştığını düşünebiliriz. Ee, orada da işte artık bu e, barış sağlanmasını bekleyecek oradaki yatırımcıların yeni gelişmeler olması için. İnşallah kısa zamanda orada da barış sağlanır. En azından bir ateşkes sağlanır da e, her ne kadar öyle gözükmese de yani okuduklarımız kadarıyla e, kolay bitmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla e, şey taşınıyor, bölgeye silah taşınıyor. Bu da hani çatışmaların uzun süre devam edeceğini düşündürüyor.
Hı hı.
E, ama onun dışında e, yani Enka'nın e, bir menkul kıymet cüzdanı var. Buradan e, özellikle yurt dışı piyasalardaki pozisyonundan kaynaklı bir zarar yaz, yazıyordu. Böyle bir riski vardı. E, o zararla ilgili hani yurt, yurt dışındaki piyasalarda bir toparlanma, hem Eurobond fiyatlarında hem de hisse senedi fiyatlarında bir toparlanma gelecek olursa Enka'da bu mevcut portföyünden dolayı bundan olumlu etkilenebilir. Kısa vadede görüntüsü kötü, ortalamalarının da altında kapanış yapmış. Şimdi şöyle bir e, destek çiz, çizecek olursak yirmi yedi kırk gibi e, bir destek, önemli bir destek seviyesi var. Yani buraya kadar geri çekilme olabilir. Bu bir risk, potansiyel bir risk. Dolayısıyla kısa vadedeki görüntüsü zayıf, teknik görüntüsü zayıf e, diyelim. Önemli haberler de geldi. Yani bu hafta içerisinde bir büyük montanlı bir ihale haberi de geldi. E, Enka'nın. E, bugünkü bizim bültenimizde vardı galiba, değil mi? E, şeyde vardı.
Bakalım.
Evet.
Hı hı, evet.
Evet, Almanya'da bir doğalgaz depolama tesisinin inşaatıyla ilgili bir milyarlık bir anlaşma yaptı. Dediğim gibi yani ben şirketi temel açıdan beğeniyorum ama teknik konusunda, tekniği konusunda şu, halen daha biraz daha bekle işareti veriyor.
Tamam. Aa, Instagram'da ben ne dedim? Sasa ve Kontrolmatik. Geçen senenin canavarlar.
Kon, yani onların tekniğiyle ilgili çok fazla söylenecek bir şey olmuyor. Yani ikisi de çok yani zamanın popüler hisselerinden bir tanesi de çok söylenecek bir şey yok. Kontrolmatik'te halen daha düzeltmede devam ediyor.
Hı hı.
E, Sasa'ya bakacak olursak sanıyorum onda da farklı bir görüntü gözükmeyecek.
Ee, herhalde Hektaş'ta soruldu.
E,
O da aynı şey diyebiliriz.
aynı, aynı, aynı. Görüntüler aynı. Farklı değil.
Evet.
Yani onlar da hani e, bekletecek bir görüntü var. Şu bandın dışına çıkılmadığı sürece bu, burası için söylenecek fazla bir şey yok.
Hı hı.
Başka?
Ee, başka ne vardı? Oyak Çimento.
Oyak Çimento.
Bu da YouTube'dan.
Evet, Oyak Çimento'da benzer bir görüntüsü var. Yani şöyle düşüş trendini bitirmiş ama sonrasında da yatay trendde devam eden, düzeltmesini yatayda kalarak yapmaya çalışan bir şirket görüntüsü var.
Hı hı.
Ee, burada da hani alt bandını, alt bandının şurası olduğunu söyleyelim. otuz bir seksen e, üst band içinde hani biraz geniş tutalım. otuz yedi seksen diyelim. Bu ikisinin arasında git gel yapacak ve bu süreyi de böyle işte e, konsolide olacak bir e, görüntüsü var teknik tarafta. Çünkü şu hareket çok sert. on dokuzlardan işte bu e, yeni imar planında burada çok fazla iş yapacak diye beklentisi satın alınmış. on dokuzdan elli beş liraya gitmiş.
Hı hı.
Çok kısa bir süre içerisinde ciddi bir prim yapmış. Sonra da hisse senedinin satışlarda dağıldığına şahit olmuşuz. O, o şu anda da hani halen daha toparlanma, toplanma aşamasında konsolide olmaya devam ediyor.
Şimdi bu bütün çimento şirketler çok sert bir yükseliş yaptı. Sonra şimdi düzeltme süresinde.
Evet, öyle görüntüler var.
Aa, alım fırsatı için.
Ama bizim bültenimizde de dikkat edersen teknik açıdan en dikkat çekici olan Akçansa hakikaten aralarında.
Evet, haklısınız.
Başka?
Aa, başka ne vardı ya? Mavi, mavi mi vardı? Tamam, mavi. Mavi de bugün beğendiğimiz hisseden biriydi. Yani bültende yoktu ama
Mavi bizim teknik olarak önerdiğimiz hisselerin arasında yoktu.
bugün yoktu ama e, konuşmuştuk.
Bugün. Ha.
Bunu da ekleyelim mi diye.
Ya farklı farklı değil. Buradaki görüntü de e, öyle. Şu düzeltme de e, yani e, farklı bir görüntüsü yok. Net bir şekilde yükseliş trendinde olmadığını söyleyelim. E, şeyden kaynaklı e, yani tüketicinin eğilimlerine falan baktığınız zaman e, fiyat artışlarından faydalanmak amacıyla önden yüklemeli bir talep gelmişti şeyde e, tüketici tarafında. Bu da işte hem enflasyon yaratıyordu ama aynı zamanda da bir canlılık da yaratıyordu. Dolayısıyla mavinin görüntüsü şu. Yukarıda yüz on dokuz seviyesi, aşağıda da yüz iki seviyesinin arasında sanki bir süre git gel yapacakmış gibi bir görüntü var.
Hı hı.
Ee, endekse göre hani biraz daha ım, zayıf bir teknik görüntüsü var. Hani endeks işte beş bin dört yüzleri falan test ederken bu e, mavi yüz otuz altıdaki zirvelerini veya onun altındaki eski tepesi yüz otuz üç seviyelerini görmeyi başaramamış. Nispeten zayıf kalmış diyebiliriz mavi için.
Tam dokuz elli geçiyor ama e, her gün Invest sormuş bir yatırımcı. E, onu hemen bakıp bitirelim mi?
Bakalım. Bir i harfi alalım Ronnie'den, şeyden, Berke'den.
İyi burada. L'nin yanında.
Ha, o mu?
Evet.
Bu Invesco galiba değil mi? Invest, Invest dediğimiz şirket Invesco galiba. Ha, bunu teknik olarak yorumlanacak fazla bir şey yok.
Evet, evet.
Burada, burada net bir şekilde hani e, tekniğe uygun olmayan bir görüntü var.
Evet. Tamam.
Bunu söylüyorum, bunu yorum yapacak bir şeysi yok.
O zaman bugün bitirelim.
Peki. Te-, herkese teşekkürler.
Yarın da aha, hatırlatalım. Yarın da yarım günü.
Yarın evet, yarın iş, işlem günü olacak.
Evet.
Ee, görüşemezsek herkese iyi bayramlar.
Evet. Ama yok, yarın canlı yayın yapacağız sabahta.
Yarın yapacağız.
Evet.
Peki tamam, o zaman yarın görüşmek üzere diyoruz.
Hı hı. <laughs> Görüşürüz.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış.